Ah, şuna bak. Çoktan tatlı bir uykuya dalmış bile. Anandi? Anandi kızım uyan. Sana yemek getirdim.
Ya, yemek istemiyorum.
Ama aç olduğunu söylemiştin Anandi.
Evet ama şimdi uykum var benim.
Tamam, biraz bir şeyler yiyip sonra da uyuyabilirsin.
Hayır, sonra yerim.
Hı hı. Ne zaman sonra? Hadi kalk bakalım. Hadi kalk. Sana kendi ellerimle yedireceğim, tamam mı? Gel. Hı? Al bakalım. Aç karnına uyumamalısın. Hem de önündeki yemeğe saygısızlık etmemelisin, yoksa nimet sana gücenir. Anandi, hadi ye. Al bakalım. Sonra da rahatça uyursun. Kimse seni rahatsız etmez. Al. Anandi, ye hadi. Çok mu uykun var? Bak, uyumadan önce birazcık ye, tamam mı?
Ne oluyor gelin? Zaten şımarık, bir de sen şımartıyorsun. Tanrı ona el vermemiş mi desen ona yediriyorsun, ha?
Anne, aslında... Anne, o uyuyordu. Bu yüzden
Onu çok şımartma, yoksa tepene çıkar.
ben yedirmesem aç karnına uyuyacaktı anne.
O zaman sabah yerdi. Bir gece yemezse ölmez, tamam mı? Git hadi, onu Jagdish'in odasına gönder.
Anne, bırakalım burada uyusun.
Neden? Yeni gelinin burada uyuyacağını sana kim söyledi?
Ben söyledim anne. Anne, zavallı çocuk buraya daha yeni geldi. Kimseyi tanımıyor. Bilmiyor, birkaç güne kadar herkesle kaynaşır. O zamana kadar bırak Sumitra ile olsun. Hem buna karar vermiştik. Gelin vaktinden önce geldiği için çocukların ikisi de ayrı kalacaklar.
Biz değil. Sen karar verdin Bayron. Düğünden sonra gelinle damadın ayrı yattığı hiç duyulmuş şey mi?
Sen yeni adet uyduruyorsun.
Anne.
Sus. O senin gelinin. Nasıl istersen öyle olsun. Ben kimim ki konuşacak? Dinle beni Bayron, iyi dinle. Bir gün bu kız... Neden ağzımı kirleteyim ki? Kendi gözlerinle göreceksin. Yanılmadığımı anlayacaksınız.
Anne, babaannem bu şımarık kızın seninle uyuyacağını söyledi.
Evet oğlum.
Neden?
Çünkü yalnız uyumaktan korkuyor.
Ben bile yalnız uyuyabiliyorum.
Çok iyi. Her gece uyuyabiliyorsun. Peki bu gece ne oldu?
Uyuyamıyorum, hepsi bu.
Hepsi bu, öyle mi? Bu gece benimle uyuyabilirsin.
Hayır, onun annemin yanında yatmasına izin veremem. Kalk.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Anandi artık bir yabancı değil. O senin karın. Ve annenle baban artık onun annesiyle babası. Sana nasıl göz kulak oluyorsak ona da olacağız.
Ama baba...
Neden endişeleniyorsun? Ben buradayım. Hadi gel artık. Bırak o annenin odasında uyusun. Biz birlikte terasta uyuruz seninle, ha? Ne güzel serin serin uyuruz.
Terasta mı?
Evet. Yeni evimizin terasını görmedin mi? Çok büyük. Bu dolunayda ışıl ışıl olmalı. Hadi gel.
Ellerini birleştirip bana yalvarsa da o fareyi terasa çıkarmam.
<laughs>
Kesariya.